İlk maçına 26 Eylül'de çıkacak olan Halkbank. Türkiye Kadın Basketbol 1. Lig temsilcimiz Muğla Basketbol hazırlıklarını Menteşe Spor Salonu'nda sürdürüyor. Kurduğu başarılı kadro ile lige iddialı hazırlanan kadın basketbol temsilcimiz hafta sonu Özel Darıca CUP basketbol turnuvası için Kocaeli ile gidecek. Takımın baş antrenörü Kaan Salman tüm Muğlalı spor severlerin desteğini bekliyor.
Kalabalık bir ekibimiz var. İki tane yabancı oyuncumuz. Merhabalar. Bu sezon Muğla Menteşe'de Basketbol Kadınlar 1. Ligi'nde mücadele edecek ekibimizle ikinci haftaya geçtik. Çalışmalara başladık. Tüm hızıyla çalışıyoruz. Antrenmanlarımızı yapıyoruz. Bizim için çok önemli bir sezon başlangıcı olacak. Ayın 27'sinde Cumartesi günü burada çok önemli bir rakibi ağırlayacağız. Samsun'dan Zorlu Koleji gelecek. Kadınlar 1. Ligi için heyecanlıyız. Çalışmalara devam ediyoruz. Tüm Muğla Menteşe halkını ilk hafta maçımıza bekliyoruz.